Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün size yeni bir oyun tanıtacağız.
Evet.
Toca Boca'nın ikinci bölümü ya da üçüncü bölümü bilmiyoruz. Onun gibi bir şey.
Bilmiyorum. Hı. Açalım hemen My Cup. Adı My Cup. Hayır.
Gördünüz. My Town oyun adı.
Gördüğünüz.
Gördüğünüz gibi burası bir ev.
Evet.
Ben, ben, ben bir tane ben Umay'a yaptım bu oyunu.
Evet. Arkadaşlar bunu.
Ben yükledim yani. Şimdi yukarı kata çıkacağız.
Evet. Benim, benim videolarımı izliyorsunuzdur herhalde.
Arkadaşlar burada kalpleri toplayacağız yani. Ondan sonra
Bunu ben burayı gördüm. Versene bir oynayayım bir.
önce tanıtalım arkadaşlarımıza. Burada da karakterlerimiz var.
Yok. Evet.
Burada, burada, burada böyle karakterlerimiz var.
Böyle.
Seçelim.
Böyle seçiliyor.
Gördüğünüz gibi bebek. Bebek, be, bebek açılmıyor.
Bebek açılıyor.
Ama bebek var burada. Şimdi gördün. Ondan sonra burası da çocuk odası.
Hı. <laughs> Bu ne?
Uçur, uçuralım. Uçuralım uçağı böyle. Uçurduk. Geçer.
O çok tatlıydı. Sıla çok güzeldi.
Evet yani çok. Arkadaşlar bakın şu tipe çok tatlı tip.
Evet.
Burası da banyo.
Evet. Reklam çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar yine mi reklam duymayalım.
Evet.
Duymayalım. Bekleyeceğiz yani.
Evet, bekleyeceğiz. <laughs> Nasıl bekleyeceğiz bunu?
Çarpı çıkınca yani şey olacak arkadaşlar. Umay.
Ha. Ha.
Bu Toca Boca'nın bir sürü daha bölümleri var.
Ha, ha. Ben yükledim onları.
Evet ben yükledim. O yüklemedi.
Yükledim.
Ben yükledim. Umay ben sana söyledim sen yükledin.
Ha.
Her şeyden ha hı hı ha. Arkadaşlar çarpı ne zaman çıkacak?
Çarpır.
Hmm.
Çıktı ya Sıla.
O değil ki çarpı Umay.
Bas bakayım. Bas bir. Bas ona. Ona bas.
Heh çıktı.
Arkadaşlar şu bir bakın ne tatlı.
Evet gösterdin ya onu.
Çok seviyorum.
Diş diş diş.
İnternet genelde Instagram yapıyorlar. İşte belli bir yüz bini falan ya da işte otuz bini
O da
Burası da oda.
geçtiği zaman takip takipçin varsa
Arkadaşlar bakın. Burada renkler falan filan var.
reklam, reklam veriyor. Reklam başına işte
videodaki TikTok'taki.
Arkadaşlar vallahi ben bir şey yapmadım. Geldi çıktı. Burada bebekler var. Gördüğünüz gibi.
Umay, Umay.
<laughs> Burada da böyle bir tane unicorn varmış. Gör, evet. Şimdi sıradaki odamıza geçelim.
Umay sen de konuş.
Sıradaki odamız yokmuş arkadaşlar. O yüzden aşağı inelim. Şimdi karakterlerimizi oynatalım.
Evet.
Ay, aa, bir tane odamız var kaldı.
Evet.
Arkadaşlar bura. Bakın. Köpeklerimiz var. Aa, arkadaşlar buraya kazandık. Bakın.
Tavşan.
Balık. Bak.
Şu da çok güzel ya.
Buradan çıkalım.
Aynısı tahta böyle.
Bak Umay burada balıkları biriktireceğiz. Anladın mı?
Hmm.
O kadar güzel ki hani bunun gibi kenarları tahta. Serpil dedi ki oğlum dedi, doğum kuruna gittiğimde dedi oradan getirmiş dedi.
Hadi konuştu Sıla.
Çocuklar.
Çok o kadar güzel ki her gittiğimde görüyorum yani.
Çocuklar okul nasıl gitti? İyi gitti anne. Hadi hadi hadi.
Oğlum getirirse mesela isteyeceğim.
Kızım üstünü giy artık. Tamam anne. Hadi arkadaşlar yukarı çıktık.
Ben yaptım da çok hayran.
Demişken çıktık. Kalp.
Sakuraya sattım.
Bir tane kalbimiz oldu.
Üzerine baktım elemiyorum.
Önce ben hazırlanayım.
Dedim şey bezi gibi.
Arkadaşlar bu reklamlardan da bıktım.
Bezi yoksa satmazdım hayatta.
Hı.
Reklamı kapat.
Kadın aldı dedi valla beğeniyor beğeniyor
Tamam zaten.
Duş yapacağım ben.
Mesaj atmış WhatsApp'tan bayıldım bayıldım ne kadar güzel.
Duş yapmak çok istiyorum. Yine suyum. Hazırladım. Şampuanımı da alayım. <laughs> Deterjan almışım değil. Bir deterjanı makineye neyse. <laughs> Şampuan buymuş.
Ama şimdi
<laughs> Bitti. Seviyorum. Ondan sonra annemin makyajını yapacağım. Giyineyim hemen. Önce.
Yok aynen işte. Ama yani her gittiğimde gözüm kalıyor.
Ne oldu? Arkadaşlar bir şey oldu. Neyse. <laughs>
Oradan bakma. Ben de diyorum ki artık sen hep oradan giriyormuşsun diyorum. Abi en sondaki video izleniyor galiba diye düşünüyor. Evet diyorum hep oradan giriyor. E, girme oradan normal ara. Oraya basınca ilk o video mu İlk o çıkıyor ilk izlediği.
Tamam hadi ben artık çıktım arkadaşlar. Bay bay.
E sen De diyor ki iyi diyor, izleniyor herhalde diyorum.
Ay dişlerim fırçaladım. Hı?
Yani az da olsa diyorum.
Ay benimkisi pembeymiş ya. Anne bana yeni aldı bunu.
Benim tıkladıklarım tıkladıklarım.
Hı, koyalım. Arkadaşlar bakın burada neler var. Çamaşır suyu. <laughs> Ya neden gizli bir şeyler yok bu oyunda?
dört yüz kaçtı ya? kırk üç mü? dört yüz kırk.
Hadi neyse ben çıktım artık, kurulandım zaten.
dört yüz kırk. Evet, izleniyor bak bunlar. Bu ne demek oluyor toca boca? Nereden çıkacağım? Yapış yap.